Padişahın kızını bekliyor. Sen Keloğlan mısın kardeşim? İnsanın dışı da önemli, içi de önemli. Çok güzel bir söz var. Eti sevdiren suyudur, insanı sevdiren huyudur. Çok böyle yakışıklı olabilir, çok güzel olabilir, albenisi çok yüksek olabilir ama içinde merhametsiz, vicdansız bir insan varsa ne olacak?
Tabii.
Yani ben diyorum ki evliliklerin çoğu bazen böyle e, görsellikten ziyade merhametle gidiyor, sevgiyle gidiyor, saygıyla gidiyor. Öyle değil mi?
Sevgi ve güven.
Heh, güvenle gidiyor. Yani şimdi e, dünya yıldızı çıktı karşınıza ama içinde bir gram merhamet yok, vicdan yok, inanç yok.
Sevgi yok.
Ne olacak o zaman şimdi?
Hiç güvenmiyorsun mesela ona.
Yani böyle olmaktansa biraz böyle tanıma dönemi diyoruz ya. Kardeşlerim hemen bak bu kız kardeşimize söylüyorum. Dış görünüşe bakarak da çok böyle karar verme. Biraz içe de bak. Ahlakını öğrenmeye çalış. Davranışlarını, annesine babasına tutumu nasıl, kardeşlerine tutumu nasıl?
Kardeşimizin de kafasındaki bir şekil var. Ona uygun biri gelmemiş daha. Denk düşmemiş.
Vallahi şimdi annesi belki öyle algılamış olabilir. Bir de kıza sormak lazım. Tabii imkan olsa.
Doğru.
Biraz da böyle sevmesi de lazım. Yani gönlünün akması diyoruz ya. Gönlünün meyletmesi ki bu evliliği kolaylaştırır. Hani gülü seven dikenine katlanır hesabı. E sevmezse dikenlere batmaya başlar. Onun için çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi de bu. Eskiden tabii çok eskiden diyelim yani görücü usulü ona da karşıyız ama ikisinin ortası bir yol. Yani biraz böyle tanıyarak, biraz böyle huyu huyuna, suyu suyuna diyoruz ya. Öyle bir şey denk gelirse de böyle değildir kızımız da. Hani mesela bazen de şöyle oluyor Nur Hanım. Müthiş bir kibir oluyor. Bak onu da taraflarda.
Kimde?
Yani artık kimseyi beğenmiyor yani.
Günümüz çağında biz buna nars- narsistler diyoruz.
Padişahın oğlunu istiyor yani. Yani padişahın oğlunu bekliyor yani. Beyaz atlı şehzadeyi bekliyor. Nereden bulacaksın beyaz atlı şehzadeyi? Veyahut da padişahın kızını bekliyor. Sen Keloğlan mısın kardeşim? Keloğlan'a nasip olmuş tarihte. Sana nasip olmaz. O kadar da çıtayı da çok yüksek tutma. Biraz mütevazi ol.
Keloğlan mısın sen?
Biraz da mütevazi ol. Yani hani insan beğenmemezlik.
Çok iyiydi hocam bu.
İnsan beğenmemezlik de bizi dostsuz bırakır, bizi arkadaşsız bırakır, bizi eşsiz bırakır.
Evet, doğru.
Biraz da beğeneceğiz canım, ne var yani? Allah'ın yarattığı, yaratılmışı severiz, yaratandan ötürü, değil mi?
Yaradan'dan ötürü.
Günümüz modern dünyası görüntüye çok önem veriyor. Devir görüntü devri ya.